Hoş şeyler değildir. Hani hatta bazen öyle bir duruma getirmişler ki sanki tarikat eşittir keramet, hurafa gibi şeyler, haşa alakası yoktur. Tarikat eşittir takva, tarikat eşittir sünnete ittiba. Tarikat eşittir Kur'an'a ittiba. Evet, budur. Biz böyle gördük büyüklerimizden, sadatlarımızdan. Ki böyledir. Hatta böyle bir anisi var, bir arkadaşı vardı, çocukluk arkadaşı. Zaman içinde o insan tabii uzaklaşmış bile. İbadetten, taattan uzak şeyle uğraşıyor velhasıl. Dünya işiyle uğraşıyor. Bir gün Şeyh Hazretleri evden camiye giderken o da bir yerden bir yere sokakta denk geliyorlar. Caminin önünde. Tabii görünce gidip hemen elini öpüyor. Şeyh Hazretleri tanıyor. Arkadaş sen nasılsın? Neredesin? Allah razı olsun. Bu kadar geçmişimiz, beraberliğimiz olmuş, hukuklarımız birbirine geçmiş. Çocuklar arkadaşıyız. Hiç görünmüyorsun, görünmüyorsun. Evet. Nerelerdesin? Seni görmüyoruz, göremiyoruz. Tabii adam da tabii çocukluk arkadaşı olduğu için serbest konuşuyor. Diye efendim ben mi görünmüyorum, sen mi görünmüyorsun? Ben çarşıya gidiyorum, yoksun. Kulübe gidiyorsun, gidiyorum yok. Orada kulüp var, orada oturuyorlar, velhasıl kağıt oynuyorlar, çay içiyor. Kulübe gidiyorum, yoksun. Yazın çardaklar kurulurdu nehrin kenarında böyle tabii gidip orada oturuyorlardı millet. Çardaklara gidiyorum, yoksun. Ya evin odanın köşesindesin ya camidesin. Ben her yerdeyim, sen görünmüyorsun. <laughs> Tabii öyle latife. Diyor tamam tamam ben görünmüyorum. Fakat sen haklısın ama ara sıra gel, görüşelim, camiye gel. Allah selamet versin. Diyor peki geleceğim. Fakat diyor efendim ben tabii siz böyle çok uzun sünnetler kılıyorsunuz, çok canım sıkılacak. Eğer müsaaden varsa benim bir arkadaşım var. Onu da getireyim, biz köşede böyle oturup birbirimize masal anlatalım. Siz sünnetlerini kılana kadar biz namaza yetişelim. Diyor tamam çok güzel. Ha iyi iyi, şimdi bir kere iki kişi gelecek, alışacak camiye. Ha. Arkadaşını alıyor yanına. Ha, o kadar hakim insandı. Derim başkası bizim gibi böyle olsaydı kızardık ya. Cami masal anlatma yeri midir? Sen ne demek istiyorsun? Bu kadar cehalet olmaz diye azarlardık adamı, oradan küser giderdi. Belki o azarlamamız onun ömrünün sonuna kadar namaz kılmamasına sebep olabilir, Allah korusun. Fakat azarlamadı, güldü, sevindi, dedi tamam gelin, hoş olur. Siz orada masalınızı anlatıp bize sünnetlerimizi kılalım. Ne zaman müezzin kamet ederse siz de gelin iştirak edersiniz. Arkadaşını getirdi. Onlar böyle köşede masal anlatıyorlardı birbirlerine. Cemaat sünnetlerini kılınca kâmet vaktinde gelip yetiştiler. Bir iki derken alıştılar, utandılar. Ya millet burada sünnet kılıyor, biz burada. Ayıp bize. Onlar da sünnete başladılar. Ondan sonra cemaatin en baş köşesi adamı oldular neticede. İkisi. Bak hikmetli davranmak. Çok hakimdi. Evet, çok hakimdi. Bir de çok yumuşaktı. Hani çok yumuşaktı. Hani o kadar Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir hilim vermişti ki çok halimdi. Evet.
Mütevazi. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmış bir zattı. Öyle görmüştük. Onun yaşantısında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakı fışkırıyordu.
Kerametî holê bî. Emrê agirî dikir. Emrê agirî dikir, emrê marat dikir, te zanî. Digot bila ev sofiyên herbê bên. Noş mar neyê te zanî, şîş neyên menin. Û agir jî neyê me, yê Şêx Ehmedê Refaiye, yê Şêx Ehmedê Bedawiye. Bêje eman terîqet exizkirîne, heft terîqet exizkirîne girtîne. Te zanî, şîş jê me ye, mar jê me ne, agir jê me ye, hemî yê me ye. Te zanî, çünkü kerametên wî belî bîne. Ez ne agirî dida, aşara agirî hebî.
Bele.
Ewil soret bî, nêv agirî de.
Bele. Ere.
Piştî sorbînê jo zeret bî, piştî zerbînê kesket bî. Dema kesket bî, bêjo serbest herî. Te ser wî agirî rûnî heta ew agir damirî tu naşawitî.
Bele bele.
Te zanî, heta ew agir nedamirî îca ne laşê te dişewite ne mîgij laşê te dikizirite.
Hava çetkir wale.
Belê ez benî çawa me neçêt ki خودش ترازی. ما ev mümkün ha. Ev dîn hene ما hemî nebû wê qasê teslîmit bî. Ne teslîmit bî ev keramet der têxistin ser agir re pal dida. Agir dikirin devê xwe de. Te zanî kerametên wî ecayîb bî. Kerametên wî nayên hesabê hingî kerametên wî me dîtîne.
10-11 yaşındaydım. Babamla beraber Şeyh Hazretleri'nin ziyaretine gittik. Serdah'daydı. Şeyh'i ziyaret ettim Kuddise Sırruhu. Şeyh de kalkıp da öğle vakti namazını teşrif ediyordu. Babama dedi ki biraz salonda oturup sonra camiye gidelim. Babamla beraber oturdu. Şeyh Hazretleri elimi bırakmadı. Elimi tuttu, yanında oturdu. Ben de oturdum. Tabii ki o zaman dolma kalemiler hiç yoktu. Ben de öyle yandan baktım. Şeyh Hazretleri benim tarafıma baktığı zaman benim gözüm kapanıyordu. Kendiliğinden kapanıyordu. Bunu gören bilir. Şeyh Hazretleri babamla konuştuğu zaman ben Şeyh Hazretleri'nin tarafına bakardım. Dolma kalemiler de o zaman yoktu. Baktım ki Şeyh Hazretleri'nin cebinde iki tane dolma kalemi var.
Tabii çocukluk aklı. Ben de kendi kendime dedim ki herkes diyor şeyhlerin kerametleri var. Acaba bu şeyhin de kerameti var mıdır? Varsa bana bir kalem versin. Vallahu ala ma nekulu şehidun. Allah şahidimdir. Bir baktım ki hemen cebinden bir dolma kalemi çıkardı. Al hikmetimdir. Al kalem istiyorsan al sana kalem. Ben de kalemi tuttum cebime koydum. Birkaç seneye kadar o kalem teberrük olarak bende kaldı.
Beni çağırdı bir ara. Dedi ki Sofi'nin bir tanesi geldi dedi, şeyh sizi çağırıyor. Gittim. Buyurun kurban dedim. Dedi, burada okuduğun o mektuplar var ya, onları al oradan şurayı bırak. Aldım o mektupları, bir defa ikinci defa alınca baktım o da yatağından kalkıp bana yardımcı oldu. Ve eline bir kağıt parçası düştü. Top. Böyle top bir kağıt parçası düştü. Açmadı. Bana dedi ki şu fotoğrafı at. Götürdüm zaten onun odasında, onun odasının kapısında bir cam vardı. Cama götürdüm bak göremedim o fotoğrafı. Dedim ki kurban fotoğraf değildir. Öyle mi dedi? Dedi ki yok yok at fotoğraftır. Bir sefer götürdüm şeye, başka bir cama, pencere camısına. Baktım ki karikatürün bir tanesi. Dedim valla kurban böyle fotoğraftır. Baktım güldü ya, diyor fotoğraf değildir. Kendi kendime diyeceğim. Peki ben açtım görmedim genç yaşımla gözümle. Siz açmadan nasıl biliyordunuz?
Ben girdim, ben askerim, Mardin'deyim. Baktım <clears throat> bir ev yukarıda var.
Evet abi.
Baktım asker hemen oraya gidiyor, geliyor. Bu tarafa giden boş gidiyordu, o taraftan gelen herkes baktım bir kağıt elinde. Ben de dedim ben giderim, hele bu asker niye oraya gidip geliyor, bu nedir? Ben gittim. Bir arkadaşa yaklaştım, baktım bir kağıt elinde. Ben dedim siz nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ama şöyle gidiyorsun, böyle geliyorsun askerler. Dedi evet efendim, biz tezkere alıyoruz, bu tezkeredir tezkere. Bize orada tezkere veriyorlar. Ben dedim <clears throat> bu tezkereyi kim size veriyorlar? Diyor paşa. Ben dedim hangisi paşa? Dedi Şeyh Seyda bize veriyorlar. Allah Allah. Ben dedim ben de askerim, ben de onun müridiyim. Ben niye gitmeyelim? Ben de Ben de tezkeremin derhamı verecek. Ben de giderim. Ben de gittim. Ravandım gittim. Salona girdim. Bu taraf oda, bu taraf oda. Baktım Şeyh Efendi oradan bir sandalyenin üzerinde oturmuş. Elbisesi hep general elbisesidir. Baktım şöyle pantolonu şöyle buradan şöyle kadar eskiler zaten öyle hepsi kırmızıydı. Böyle kırmızı vardı. Baktım 12 var öyledir. Baktım üzerinde rütbeler vardır. Baktım yalnız sargısı başındadır. Sargısı başındadır. Orada oturmuş. Ben şöyle baktım, şöyle baktım, korkuyorum, gitmiyorum. Bir kere dedi gel evladım, gel oğlum, gel gel. Hemen gittim. Gittim, asker de oradaydı. Baktım bir kağıt bir ise verdi, o gitti. Bana dedi, sen <laughs> ne istiyorsun? Ben dedim, kurban olayım. Ben dedim, ben de askerim bu 4 senedir. Ben de çocuklarım var, ben bilmiyorum ne olmuş çocuklarımı. Ben de tezkere almaya gelmişim. Baktım böyle tebessüm etti. Dedi sen ordu malısın, sana tezkere yok. Hemen uyandım.